Evet, ge- geçen programda, yani bir sene önce en son kadınlarla olan ilişkilerimizden bahsetmiştik. Bu bizim Merih'le konuşmalarımızda genellikle iki tane önemli şey oluyor. Kadınlar ve ölüler. Doğal olarak onda da ölüler vardı. Bu seferkinde de şanssız bir şey olarak e, Merih'in amcası vefat etti.
Sağdaki amcam burada.
Evet.
Başınız sağ olsun.
E,
Sağ olun.
Eva Elektronik, e, Türkiye'nin belki de ilk ciddi hi-fi satıcısı. E, e, Merih anlatsın bize durumu.
Evet, e, yani yaşı olanlar bilirler, yetmişli yıllar ve seksenler e, ortalarına kadar e, Eva Elektronik Harbiye'de hakikaten elektronik dünyasının diyelim e, kalbiydi. E, ben de e, özellikle ortaokuldayken çıraklık yapardım yaz tatillerinde orada. Toz alma kısmı sıkıntılıydı ama karışık kaset yapma, kayıt yapma kısmı e, çok eğlenceliydi. E, ve işte amcam altmış dokuz yetmiş yaşlarında, sağdaki, soldaki de babam gene yetmiş e, sonları. E, bir beyin kanaması sonucunda bir ay kadar önce aniden e, öldü. E,
Evet, hadi anlat bakalım kişisel tarih. Şimdi bu anlamlı toplantının iki bölümü var.
hmm.
Biri Merih uydurdu bunu. Kişisel tarih diye bir şey.
Birinin toparlaması lazım bir şey tabii.
Hadi anlat. Kişisel tarihini anlat bana.
Evet, sen şu şeylere girerken ben dostlarımıza anlatayım.
Hadi, hadi anlat.
Şimdi şöyle, hepimizin hayatında yani bilinç altına artık oturdu. Ee, neredeyse e, bir bilinç altında genetik bir koda belki dönüşüyor neredeyse. Hepimizin dinlediği müzikler var ve bu biraz daha gitsene geriye şey.
Ne, hangisi abi?
Bir tane daha git.
Bu mu?
Şeyden git. Yok şuradan şeyden git. Yeni dosyaya gideceğiz biliyorsunuz.
Ha, burada. Okey.
Ee, ve dinlediğimiz müzikler bizi bir takım noktalara getiriyor ve işte o müzikler bugünkü varoluşumuzu e, sağlıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi ben plaktan C D dönemi başladığında C D'ye geçenlerdenim. Yani mesela Reha hiç ara vermemiş. Yani o plaklarımı attım.
Yok, ben vermedim plakları.
Hatta şunu hatırlıyorum. E, yetmişli yılların sonunda bir gün, gerçi daha şeye geçmemiştik. C D'ye geçilmemişti. Ben hayatımdaki ilk C D'leri seksen yedi yılında Kıbrıs'ta askerdim, o zaman aldım. Türkiye'de de yoktu C D, bırakın player'ı. Orada dört tane C D'ler mi?
Ama ne kadar temiz çalıyor.
Evet, yani o zaman çıtırtı yok, hışırtı yok, bilmem ne. Yani öyle bir şey. Ben önce hayatımda dört tane C D aldım, sonra C D player aldım. Türkiye'ye dönünce, Kıbrıs'tan askerliğim bitince.
E peki o ilk C D Players'ı, C D'lerini ne yaptın? Seyrettin mi yani?
Seyrettim tabii, uzun uzun.
Yatak yatak oldu.
<laughs> Uzun uzun, evet.
Eskide adettendir.
Ee, evet, evet, evet.
Alınanlar yatağa konulur.
Yani hakikaten öyle. Dire Straits almıştım.
Başka?
Ee, dört Vivaldi konçertosu almıştım. Konçerto Gro-, Grosso'lar, evet.
Çok rafine müzik dinliyorsun.
Ee, Max Greger, Alman, böyle bir orkestradır, adam saksafoncu, onu almıştım. Zırva bir şey aslında. Kötü bir caz şeyi ama zaten fazla seçenek yoktu. Bir de Mozart Requiem almıştım.
Sir Marilyn çaldığı.
İyi ki tanışmamışız o zaman.
Ee, yani o dört tane, yani her şey vardı. Bir C D player'im olduğunda, e, her eğilime hizmet verecek bir kapasiteye sahiptim <laughs> diyebilirim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu şu göreceğimiz şeyler seni var eden albümler yani.
Ya benim hayatım geçerken fonda yer alan, e, albümler bunlar.
Yani
E, yani üzerine konuşalım çünkü bizler de aşağı yukarı aynı dönemlerin insanıyız Reha. Yani farklı dönemlerde farklı şeyler dinledik. Yani var edenden öte var olan albümler diyeyim bunlar çevremizde. E, ve bunlarla bir takım şeylere ulaşıyorduk. Şimdi bu benim için çok, e, önemlidir. Alan Parsons Project. Yani on yedi, on altı, on yedi yaşındaysan zaten kafan ancak en üstte şu müzikleri yakalayabilir. Yani bunu asla aşağılamıyorum. Ben severim.
bu adamcağız değil mi? Pink Floyd'un da aynı zamanda Tom Meister'ı.
Evet, Tom Miles yani teknik adamlıktan geliyor ama müthiş derleyip toplayan, yani hiç de durmadı. Yani iki sene önce bile Bostancı Gösteri Merkezi'nde konseri vardı adamın, yani gene ekibi topluyor.
Ne diyorsun ya? Böyle bir şey mi oldu?
Evet, evet, evet.
Hadi canım.
Ondan sonra şimdi, e, bu Piramit albümü on yedi yaşında ben üniversite sınavlarına, e, hazırlanırken çalıştığım şeydi.
Korkunçmuş.
Biri var. Kraftwerk hayatımı nasıl, nasıl, evet, ne alaka, nasıl girdi bilmiyorum.
Ne alaka ya? Ne ya? Nereden girmiş?
Radyoaktivite parçasıyla. Ama bugün yapılan bütün bu tip elektronik müziklerin arkasında hep bir Kraftwerk, yani bilenler için evet tabii tabii onlar falan.
Özellikle Daft Punk yani baştan aşağı.
E, müthiş, bir de bunu kaliteli yapan bir, e, Alman grubu.
Bir de biliyorsun bu, bunlar üçü de bisikletçi. Şimdi yetmişli yaşlarda deli gibi bisiklet hala biniyorlar.
Evet, zaten bir de şey yapmışlardı.
Yarışlara maçlara katılıyorlar. Deli saçması yani.
O Tour de France albümleri vardır mesela aynı zamanda. Yani çok şey albümdür. Hani radyoaktivite falan ve bayağı bir hikaye vardır bunda. Ee, şu Osibisa Sunshine Day albümü yani parçasıyla muazzamdır. Yani işte Ganalı bunlar yanılmıyorsam.
Senin herhalde psychedelic günlerin.
Ya Psychedelic'tir, çok sakindir. İstersen yani plağın kendisi de burada.
Yok, kapak için söylüyorum. E bir ucundan çal.
Yani şimdi bilmiyorum Osibisacılar var mı aranızda bilmiyorum ama var değil mi? Yani bak işte yani muazzamdı bir tane bir tane şey için kar.
Bak çıktı bir tane.
Yani dinleyebiliriz de sonra. Ben şöyle bir sadece çevrede ne dönüyor onları anlatmaya çalışıyorum.
Of.
Baccara anlatmadık diye, geçen sefer anlatmadık ya da söyledik diye hani pas geçmiyorum. Çünkü önemli.
Peki.
Yani bu yılbaşı olur. Yılbaşı gecesi Alman televizyonu bir tek şeye bağlanırlar. Yani Nesin Topkapı çıkar veya çıkmaz, evet ve e, Baccara muhakkak o bir beş sene boyunca falan çıkmıştı.
Çok Alman ekolü gördüm.
James Last e, keza çıkardı. İşte bu müzikler hep gittiğimiz yerlerde çalırdı, çalardı ve kapak çok ilginç bunların.
Vallahi açı ilginç.
Ve üçüncüsü yedi sekiz tane albüm, evet.
Sarkma, boyundan sarkan.
Geçen gelişte de bunun yani bir önceki programda da bir diğer dört numaralısını göstermiştim kapak olarak. Giorgio tabii, yani Giorgio'yu e, erken gelenler dinlediler.
Tabii. Eh.
Çok önemli. Yani Nights in White Satin bildiğiniz parçanın farklı. Gerçekten e, çok enteresan. Yani ben o dönemki elektronik e, müziğin e, şeyini çok uç buluyorum, iyi buluyorum. Yani kapak çalışmaları da ayrıca kayda değer.
O zaman, o zaman sen sormadan geçemeyeceğim. Synthesizer seversin.
Severim evet. Yani o dönemlerde severim. Çünkü çok ilginçti. Akustik piyanolardan böyle e, Flash Gordon da tabii.
O zaman Flash Gordon'cusun.
Evet. O da var ama evet ama evet.
Değil mi? Değil.
Senin hikayelerin var değil mi Flash Gordon?
Ee, korkunç
Ondan dolayı nefret mi etmiştim? Tutmamış mıydı bütün dünyada Flash Gordon?
E, yok, bir sonraki albümde, yani Queen'in diğer albümlerinde üstüne sticker koymak zorunda kaldılar. No synthesizer diye.
Evet.
İlk synthesizer kullandıkları albüm Flash Gordon.
Oh. Hı hı. Ve tutmadı değil mi?
Halk, halk tiksinmişti.
Evet. Evet. Onsuz olmaz. E, muhakkak koyuyoruz ama böyle deyip geçmeyin. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin ellinci yıl dönümünde bunu özel çağırıp Türk parçalarını çaldırıyorlar.
Geçtim.
Aklınızda olsun, enteresan bir albümdür o da. Yani el...
Bir şey söyle, geçme lütfen.
Peki.
Geç, bu geçilecek bir şey.
Ve Lady Di çok iyidir, ezbere bilirim parçasını.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Bu hafif şeffaf kaybolan piyanoyu nasıl açıklarsın?
Ha, söyle. Abi inanılmaz ya.
Baksana saat.
Bu benim hayatımın albümüdür diyebilirim. Hani çevremde çalandan öte, e, beni ben yapan albümlerden Going for the One albümü. Ben yalnız şunu ş-, e, düşünüyorum. Yani ben kendim el yordamıyla mesela az önce Kraftwerk'te olduğu gibi nasıl bulduk? Bunlar çok basılmazdı plak olarak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. El yordamına bir ek yapalım.
Lütfen.
Stüdyo F M'i geçmeyelim burada.
Evet.
El yordamında payı olan bir programdır aslında bakarsan.
Evet. Evet. Tek kanal radyo dinlerdik, evet.
Değil mi? T R T üç icabı.
Evet. Çok neşeli bir gruptu, hatırlarsınız belki. Bunlar yetmişli yılların ikinci yarılarını ve seksenin başlarını, bakın Volüm üç diyor, bu çıkmaya başladı mı dört beş şey çıkardı. Çok tutardı The Kings of Clubs ve bayağı hoş da müzikler var. Yani bugün de çalsak bizi burada keyiflendirecek şeydi. Bu, e, gene hayatımın albümlerinden biri. Yani müzik hayatım olduysa beni, e, ileri bir noktaya doğru götüren şeylerden bir tanesi budur ve özellikle bu Heavy Horses, Jethro Tull.
Ama o, o kesin yani, çünkü çaktıkla gideceğin yer belli.
Evet evet. Bunlar evet, evet.
Fazla bir yere gidemez, söyleyeyim sana yani.
Küba'ya bile gitmedik yani. Yurt dışında kalmadık, evet.
Hiçbir yere gidemez.
Yani çok iyidir. Yani Jethro Tull zaten.
Jethro Tull için de garip bir seçim. Yani güzel albüm de garip seçim.
Evet. Yani beni vuran, bir de biliyorsunuz bunların hepsi, hepsi değil, birçoğu Türkiye'de basılmıyor.
Ben söyleyeyim yani.
İşte tekrar söylüyorum yani o el yordamı enteresandır. Stevie Wonder yani arayı iyi doldururdu. Yaşıyor mu Stevie Wonder?
Yaşıyor, yaşıyor.
Yaşıyor.
Yaşamaz mı?
Allah uzun versin.
Geçen sene Grammy'de Daft Punk açıklayıp söylemiş.
Evet. Ee, ya inanılmazdır yani ben severim. O da e, dünya müzik sahnesine çok iyi parçalar e, kazandırmıştır.
Vallahi bu seçki ya, titretti beni ya.
Chicago.
Yani.
Yani bugün Chicago olmasaydı caza geçişim daha geç veya hiç olmayabilirdi o dönemlerde. Chicago o dönem caza bizi rock üzerinden bağlayan tek gruptu. Çok da sağlam gruptur. Ee,